Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir oyun oynayacağız tekrardan. Arkadaşlar bakın, ben bu oyunu bayağı online falan görüyordum. Hatta daha demin bile oynadık bilgisayardan. Gamepad'den. Kes. Abimle daha demin Gamepad'den falan oynadık işte, 1,5 saat falan oldu. Abime bayağı ısrar ettim, o da yükledi. Ben de oynayacağım. Dedim bunun videosunu çeken çekayuk. Ne dedik? Yeni bir hesap açtık. Hiçbir şey yok oyunda. Onu bilmeyenler varsa hikaye anlatayım. Bugünkü kardeş var ya Makman'da yani Cuphead 2, yani bunların bir de dedesi var Şaylanlık. Oyun falan oynuyorlarmış. Bir gün bir kumarhane kasino görmüşler. Hemen içeri dalmışlar. Cuphead direkt zararlı falan atmış da bilgiler iniyor. Yani şeytan yani zararı alt alta atarsınız falan ben kumarhane seni olur, eğer alt atamazsınız ruhlarınız falan alırım yani diye tehdit etmiş. Yani Makben de korkuyor, Cuphead yani para göz olduğu için direkt atmış zarlara. Yani ve bir bir falan iki iki falan işte atamamışlar. Bir bir gelmiş. Yani şeytan onları tehdit falan etmiş. Yani Cuphead ve Makben onun yani şeytan, kusura bakmayın arada ıı falan diyorum. Hiç, hiç kusura bakmayın. Cuphead'de falan işte şey yapıyorlar yani ne olur ne olur yapma falan diyorlar. Yalvarıyorlar kısacası. Ne şun aman neyse. Şeytan bize ne ruh kontratlarına getirmemizi istiyor. Pat koyuyor yani tekmeyi. Yolluyor bizi. Bize acı acı hikaye düzgün anlatanlar videoyu beğenebilir. Ayarlar çok kolay bak. Şu tuşa sıkıyorsun dayı. Bu tuşa zıplıyorsun. Buna dash atıyorsun, bunu biliyordum. Adam ska. <laughs> Oha gerizekalı. Ne yapıyorsun? Ya tamam. Böyle kilitlenebiliyoruz. Böyle hareket etmiyoruz diye bak şöyle yapayım mesela. Böyleymiş yani. Neyse, tutorial'a geçelim yavaştan. Artık o kadar fazla oyun oynadık ki yani o artık o kadar fazla oyuna baktım ki yani Play Store'da yani oynan yani benim tabletimde yani bildiğin yani Play Store'un kendisi var. Orada istediğim oyunları giriyorum, oynuyorum. Kutunun üstüne atladık direkt mesela. Dash at diyor. Bunu da yapamayan ne diyeyim yani. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz araba korna sesleri karıştı. Sen şöyle.
Burada normalde abimin oynadığı sürümlerde falan şey yoktu. Ama eskiden bu oyunu telefondan, tabletten falan oynuyordu. Ama bilgisayar eline geçince istediği zaman oynayabiliyor. Yüklü zaten. Böyle de şey falan yapabiliyoruz. İkili falan oynarken arkadaşını kurtarmak istiyorsan böyle yapabiliyorsun. İlk paramızı aldık. A diyelim. Oyunu seversiniz. Yalnız var ya, bu oyun acayip sarıyor. Köpek gibi sarıyor bu. Hadi. A diyor, A tuşu yok. Başka ne, nasıl yani nasıl geçmemi bekliyorsun başka? Ya bak, böyle yürüyebiliyoruz. Çok kasıyor. Kasmasını görüyor musunuz? Biz arkadaşlar hiç yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın. Şu an şimdiden bize 3 para verecek. Mahallede düğün yapıyorlar ya. Yani var ya, telefon gelsin var ya, çok fena ederim ha. Bekleyin. Böyle daha iyi. Arkadaşlar ben bayağı kötü oynuyorum şimdi. Spread mi yoksa Heart mı? Benim canım bayağı fazla gidiyor ama öyle spread ya harbi. Aldık. İlk eşyamızı aldık. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın. Bu oyun alfa sürümü yani tam adı yok. Ama eskiden yani bu oyunu yüklüyordu. Bak bütün bosslar geçtikten sonra şey geçemiyordum. En sevdiğim boss. Ama ilk önce yani Goblin Grand'ı geçmek istiyorum. Bak şimdi. 0 kilometre yeni bir ara. Bak şimdi. 0 kilometre yeni bir 0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızları beni. Neyse. Direkt gidelim ya Goblin Grand'e. Ne paramız da çok yok. Oyunda yapacak bir şey yok. Simple girme de yok. Rezalet. Tabii severek oynayacağız ki oyuna zevk alalım. Size seve seve dinleyin beni. Bak ben Cuphead prosuyum. Şaka şaka. Ben Google Grant'te bile 15 kez ölüp abim beni perliyor o yüzden değil mi? Abim tüm perileri yapıyor ama baya yani. Abim zaten bu oyun ustası ya harbi. Neyse biraz daha canı gitti. Hadi sene birader. Bir de sarı duvar yiyecek senin yüzünden ya. Mermi nasıl değişiyorduk?
Equipment etmemişim. Şunu bug'a girdi. Garip bir şekilde hiçbir şey olmuyor. Abi oyun bozuldu. Oğlum ben malım ya. Oğlum öl. Hoca inemeyeceğim büyük bir ihtimal ama şansımı denerim. Ölsem öleyim ya. Dedim benim salaklığım, ben niye mermileri? 7 dakika mı? Oha. Video çöp olacak gibi bir his var. Neyse bunu da aldık. Daha değil mi ben onu satın almıştım. Bu niye otomatik olarak equiplemedi? Aklımda bile değil ya. Equiplese çok iyi olacaktı ama ne yapalım yani bize? Oyunun mu suçu? Ananı doğru tekrar yapamadım. Şık şık şık. Hadi. 12 player'ı var ama yani abi de oynayabilirim ama bilgisayardan buraya yansıtmak imkansız gibi bir şey. O yüzden yapmıyorum ben. Etli sütlü. Abi ne güzel de canım vardım. Çöp ettim bildiğin. Al abi değiştir mermiyi. Ya bak başlarım şimdi ha. Bu da öldü. Bak böyle yapacağız bak. Asker gibi böyle. Brrrr. Abi bak şunu dokunmatiği ama şimdi tövbe tövbe. Abi Chaser yok muydu bu sürümünde? İlla uğraşacağız. Oha! Ne, bu saatten sonra direkt oynamaya oynuyorum. Ben daha konuşturmuyorum burada. Bu saatten sonra daha cıvıtmadan oynuyorum. Görmeyin beni.
Bak iki kere basınca dash oluyor. Bir kere basınca normal oluyor tekrar. Öldü. Tamam bu okey abi. Öl hadi. Bir zahmet öl hadi. Oha. Çüş. Öküz müsün? Valla puan muan gram umurumda değil ya. Zaten şurada bunu bile geçemiyorum. Hiç böyle bir iki tane şey çarptığını gördün mü? Konuşmuyorum ben. Allah'ım sabır ya Resulallah. Oo, ne ara 10 dakika oldu ya. İçim karıncalanıyor, bir şey olacak gibi. İstemediğim şeyler olacak gibi hissediyorum. Öldü. Öldü bu. Tamam şimdi mermiyi değiştirip cıvıtmadım bak hadi. Vur vur vur. Bunun normalde ultisi böyle altılı bir şey değil miydi ya? Öldü. Yes! Allah şükür geçtim ya. 10 senedir deniyorum. 70 saniyede yapmışız. Zaman iyi. IP bonus 3'te 2. Peri 0. Süper meter 6'da 1. D artı. Acaba iyi bir not mu? Hadi be kardeşim, hadi bak seni bekliyorum hadi ya. Ay ölüm burası ya. Tamam aldık. Neyse günü zor tamamlayalım da kolay zevkli zevkli geçeriz. Simple oynama bile yok. O kadar dandik ya. Şey değil mi? 18-17 dakikada gidiyorum ben. Görüşürüz. Yani yenerim yenmem. Bunda değil.
Expert'inde bunun ikinci evresinde şeyle böyle ikili ikili atıyor, bayağı sıkıntı. Chaser'ım olaydı da öldüreceğiydim. Oha! 200 gibi geçiyor. Niye vuramıyorum? Ne tamam, geldi tekrardan. Bağıracak mı az daha? Expert miyiz ya? Nasıl benim iki canım gitti? Lan kıyafeti yırtacağım şimdi, yemin ederim. Ne? Şimdi son kez deniyorum. Direkt gideceğim. Başlarım şimdi ananın şeyde ya. Tekrar. Buna geçemezsem direkt zıplayan top. Biraz daha zor. Görüşürüz. Ben zıplayan topa gireceğim. Sokarım şimdi kurbağalarına. Ver anaganı geçelim. Para alırız. En azından 4 canım olsa da zaten tek vuruşta 3 canımın yani 3'te 1 gidiyor direkt canımın. Başarabiliriz. Ama işlen hadi. Bak çöktü. Heh. Allah şükür bunları da öldürebiliyoruz. Şimdi onlar gelmeden hemen yapalım. Heh. Şu an hiç bağırmadan klasik bir şekilde ilerliyoruz. Ama niye mesela? Niye? Yani sebep niye öldük? Neyse. Bak normalde hani canın gidiyor ya. Canı gittikten 3 saniye sonra tekrardan canı gidiyor. Bu brrr diye can gidiyor ya. Bir şey diyeyim, gerçekten son. Biraz daha yavaş olursanız uykum gelecek ha.
Lan! Bak bu sırada canım gidiyor, bağıracağım şimdi ha. Kanka sen şuraya köy pazarına git. Aa, bir bok becerdim lan. Bak yürü ha. Yürü, kalbim gidiyor, yürü. Ölseydim var ya silahın yok olur. Durmuyor ha. Öl hadi. Zıp bak bu yürümüyor.